Dışarıda yağmur. Şu an ışık patladı resmen ama o kadar fırtına var ki dışarıda şu anda. Bu minnoş da. <laughs> Kızım. Kızım. Güzelim, dikkat et bir tanem, dikkat et. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Muma dikkat et yalnız. Tamam mı? <laughs> Ya bu aynada yatmak ne nedir? Nedir bu ya? <laughs> Tam bir pazar. Televizyonda Recep İvedik oynuyor. <laughs> Bu çocuk burada. Dışarıda fırtına ve yağmur var. Yatağında yatıyordu. Kahve keyfimizi yaptık. Kahvelerimizi içtik. Şu fincanımı çok soruyorsunuz. Bunu ben İngiliz Home'dan almıştım. Hala var sanırım. Böyle alanlar var çünkü böyle Instagram'da görüyorum. Çok güzel. Çok keyifli kahveler içiliyor burada. Bu minnoşum da çok <laughs> seviyor. Kızım dur mumu kapatayım. Tamam, söndürdüm söndürdüm. Yat rahat yat diye mumu söndürdüm anneciğim. Kokusu gelmesin sana, tamam. <laughs> Şöyle konuşayım sizinle. Işığa bakın. <laughs> Şimdi dışarıda yağmur ve fırtına. Bugün İzmir tam bir uçuş modu arkadaşlar. Ya görmüyor. Ay, ışık nasıl vuruyor yüzüme? Tam bir uçuş modu. Şu anda yağmur ve fırtına var dışarıda çok ciddi şekilde. Bayraklı bölgesi falan daha fenaymış. Instagram'dan görüyorum, böyle arkadaşlarım atıyorlar. Ee, şimdi bugün günlerden pazar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Öncesinde söylemeyi unutmayayım. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çok az kaldı çünkü bin aboneye yer olmamıza. Belki siz bunu izliyorken belki de bin abonemizi olmuşuzdur diye düşünüyorum. Ee, şimdi bugünkü günler, bugün planımız şöyle aslında. Evde geçireceğiz. Tam bir pazar, miskin, güzel, huzurlu bir pazar geçirmeyi planlıyoruz. Dışarısı çünkü hava bayağı bir soğuk ve hani kötü olduğu için dışarıya çok çıkmayız. Ee, dün aslında alışveriş yapacaktık ama dünkü videomu izleyenleriniz e, biliyorlardır. Dün böyle kamp alanı için yeni bir yer keşfettik. Böyle arkadaşlarımızla vakit geçirdik falan. Eve e, alışveriş yapacak vaktimiz olmadı. Bugün e, birkaç bir şey almaya gideceğiz. Minik bir market alışverişi yapacağız. Annem arıyor. Bir saniye. Annem girdi araya. Annem şu an Antalya'da kuzenimin evine gittiler. Teyzem falan hep beraber. <laughs> Çok böyle mutluydu, onunla konuştuk. Şimdi dışarı çıkacağız. Hazırlanacağım birazdan. Alışverişe gideceğiz. Hem de biraz böyle market dolaşırız. Daha kahvaltı yapmadık. Saatlerimiz on bire geliyor. Kahve içtik. Biraz geç yaparız kahvaltıyı. Dışarıda yağmur başladı ama e, Petek de dışarı çıkmak istedi. <laughs> Yağmurlu havayı seviyor bu kız ya. Çok romantik. Her neyse, şimdi üzerimizi değiştirelim. Giyinelim. Size tekrar markette açarım. Biraz da şarja koyayım kameramı. Ee, minik bir market alışverişi olacak ama her zaman olduğu gibi yine benimlesiniz. Beraberiz her zamanki gibi. Çıkıyoruz.
Ve metrodayız. Şurada kayak kış mevsiminin montlar falan var. Ve bomboş, o kadar sakin ki. Mis gibi güzelce gezeceğiz şimdi. Yine bir kadehlere bakma. Gel buradan başlayalım ya, yavaş yavaş. Dolaşacağız zaten. Şöyle geçelim. Bir tane kadeh var ama onu muhtemelen Paşabahçe'de bulacağım ya. Şöyle ağzı bu şekilde böyle gelenlerden. Paşabahçe'ye bakacağım muhtemelen. Ama bak şu da güzelmiş aslında.
Normalde <laughs> satır kıyması yapıyorlar bunda da. Biz ot, biz ot, ot keseriz.
Biz et yemiyoruz artık. Ot keser. <laughs> Şey, şu tabakları çok beğendim yalnız ya. Baksanıza, size de göstereyim. Rengi çok güzelmiş. Tam böyle şey kahvaltı işte, yanında peynir, zeytin, düz.
Keseriz.
Ne kadarmış fiyatı? seksen beş diyor ama bunun fiyatı daha farklıdır muhtemelen. Boyutları da varmış burada. Metroya gelirseniz bunlardan bakın dostlar. Küçük kaseleri de var. Böyle. Hı hı. Kahve şurupları.
Aa, hiç kullanmıyorum.
Margarita. Şu makarnadan aldık iki tane. Tam buğdaylı. Bunları çok seviyorum ben, tam buğdayı.
Arpa şehriyesi var mı?
Arpa şehriyesi. Arpa şehriyemiz var evde.
Ha?
İstiyorsan al ama var bir tane arpa şehriyemiz.
Bir tane daha alalım ya. Bak şey gibi, pilav gibi yaparız.
Tamam. Okey. Bir tane şundan aldım kendime. Bakın size eve gidince de gösteririm. Mumluk. Makarna aldık ilk. <laughs> Biz öyle bir dolaşıyoruz şu anda. Aynen bak bu güzel. Kırmızı mercimek. Bu, bu, bu böyle alalım ama değil mi? Bu model daha güzel kırmızı mercimek. Şunun biraz yemesi şey. Tamam.
De, denemek için al işte. Beğenirsek bir daha alırız.
Bir de şunu aldık. Nohut makarnası. Denemelik.
Nasıl çok güzel.
Ne? Yumurtasız. Bak glutensiz. Bu nasıl? Makarna da.
Şöyle o kadar hoşuma
Makarna kırmızı çizgimiz.
Şu, şunlar güzel.
Ya onlar çok güzel. Yasmin yazıyor. Yani burada vegan yazıyor ama bunun içinde nasıl var? Trakya bölgesindenmiş. Bak senin memleket. Uzun tane. Baldo. Ya pirinci zaten ben çok sevmiyorum. Ne aldık biliyor musunuz dostlar? Sağlıklı bir alışveriş yapıyoruz resmen. Yani maş fasulye aldık. Bunu böyle avuç avuç hani böyle yapıp kaselerimize ekleriz yemeklerimize.
Çok güzel.
Bir tane kırmızı fasulye. Bunu ikimiz de çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum kırmızı fasulyeyi. Bir paket keten tohumu. Bu keten tohumunu yani benim bildiğim annem her şeye atıyor. Salatalara, yemeklere, kahvaltılarda. Makarnalarımızı aldık. Şimdilik şöyle. Buradan yani farklı şeyler almayı düşünüyoruz. Zaten böyle biz zaten bulgur, pirinç, başka şeyleri diğer marketten de alabileceğiz. Basmati baktım ama basmati pirinci bulamadım burada. Osmancık pirinci.
Kırmızı mercimeği.
Kırmızı mercimeğimiz var. Alırız. Diğer marketten de alırız yani. Marketten bulabileceklerimiz. Metro değişik farklı şeyler alalım. Böyle büyük büyük de alabiliyorsunuz buradan, biliyorsunuz. Peynir reyonuna girdik ama burası buz gibi. Ne aldık? Tabii ki de Milky'nin Hindistan cevizi sütünü aldık. Fındığı hiç denemediğimiz için cesaret edemedik ama yulaf sütünü aldık. Badem sütünde şekersiz, tadı bence kötü. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Badem normal aldık. Bunların fiyatı Metro'da yetmiş beş lira. Alpo markasının ürünleri de yüz yirmi beş lira olduğu için tabii ki de bunu aldık. Bunların da gayet ürünleri güzel oluyor. Bir de Metro'nun, Metro Şef'in badem şey işte bademli fındıklı sütleri falan var. Onların fiyatı kırk beş lira ama hiç denemediğimiz için almadık açıkçası. Diğer sütlerden zaten kullanmıyoruz. Burada da turşular, mezeler falan var da ben acıktım ya. Ay çok soğuk burası yalnız. Buz gibi. Çedarlı krem peynir ya. Ben de buna bayılıyorum da. Kaan bu ara o kadar sağlıklı besleniyor ki bana hiç sağlıksız bir şey aldırtmıyor eve arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Bakın şöyle güzel peynirler de var. Şimdi bundan aldık, size göstereyim. Dondurulmuş sebzeler. Bunların içinde kırmızı biber, karnabahar, brokoli, havuç ve bir tane taze fasulyeden var böyle. Bu bizim için, dur şunu koyayım. Bu bizim için pratik oluyor. Evde hem pişirme için de rahat oluyor. Şurada da sebzeler var. Ama bunları zaten böyle yapı daha rahat yapılabiliyor. Onların pişmesi biraz uzun olduğu için biz onları daha rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Pratik oluyor yani.
Brüksel dansı var.
Aa, Brüksel lahanası. Ya bunu ya evde hani kendimiz yapabiliyoruz. Biz evde salata ne zaman alsak hep bozuluyor ya da böyle yetiştiremiyoruz yani denk gelemiyor yeşillikler. Bu Metro'nun bu şekilde olan büyük pakette daha önce de göstermiştim.
Bunu alalım. Bunu, bunda pancar yaprağı var.
Salatalar güzel oluyor.
Maydanoz var.
Kırmızı, kırmızı kuzu kulağı.
Bunda fesleğen var. Bunda bu olmayan fesleğen. Bunda fesleğen var. Bunda pancar yaprağı var.
Ege salata güzel sanki ya. Gerçi bu pancar yaprağı da tat veriyor.
Değil mi sanki? Bu daha güzel ya.
Bunu alalım, tamam tamam.
Bu çok biz geçen bundan aldık Yiğit'le.
Okey, aynen aynen. Bunu alması hem rahat oluyor arkadaşlar. Biz bir de bozulmuyor yani, en azından pratik kullanıyoruz.
Şunun da şeyi büyük oluyor. Ya bu kurutulmuş olduğu için uzun süre gidiyor.
Evet, bizim için tam ideal yani. Demeyin dolmuş dolmuş gereksiz hazır alıyorsunuz diye ama burada kabaklar, sarımsaklar.
Hatta böyle maydanoz.
Şimdi diğer markete geldik de sesim gelmiyor muhtemelen. Ezan okunuyor. Buradan da manavlık alışverişimizi yapacağız.
Yeşillik var.
Yeşillik var. Şimdi açık. Börülce alacağız. Şu ne? Pirinç.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Merhaba.
Bir kilo börülce alalım. Hemen. Kırmızı mercimek var mı?
Kırmızı mercimeği hatırlayamadım aşkım ya. Ballı pirinç. Metro'dan müsli yulaf aldık ama bundan yoktu. Bu çok güzel bir müsli. Bunu evde de kullanıyorum. Bir tane bundan aldık. Şimdi diğer markete geldik. Az önce sesim gelmemiş olabilir. Daha böyle çay, bitki çayı, işte manav reyonu olan bir yere geldik. Mahallemizde olan bir yer hem de. Şimdi buradan da birkaç alışveriş yapıyoruz. Demin açık işte bulgur, işte börülce falan aldık. Bakliyatları açık olarak aldığımız zaman daha taze oluyor bizim için. Seviyoruz yani o şekilde. Şeker kullanmıyoruz. Nescafe kullanmıyoruz zaten. Türk kahvemiz de var. Buradan da bir şey almayacağız şu anda. Bunlar kavanozlarımıza koyuyoruz saklama kaplarına. Aldıklarımızı şimdi yerleştirmeye başladık. Eve geldik.
Hı, bu da basmati zaten.
Ha, basmati'den bir tane açalım bence.
Bence de.
Bu arada basmati pirinci aldık. Pirinç olarak hep bunu kullanıyoruz zaten çok uzun zamandır.
Zaten aynen. İçinde basmati var.
Hemen hemen aynısı. Kendime şöyle bir tabak yaptım. Kaan'a yulaf lapası yaptık. Çayımız demleniyor. Şöyle iki tane de kruvazan attım. Dondurulmuş kruvazanlardan aldıklarımı yaptım şu anda. Böyle güzelce şiştiler. Birazdan kapatacağım muhtemelen. Oldu. Bu tontiğim benim burada uyuyor. Mamasını yedi. Dışarıda fırtına da durdu bu arada. Ay böyle yorulduk. Neyse yani güzel oldu. İş bitirildiği zaman böyle evde çok böyle keyif alıyorum. Ee, dolapları bir düzenledik. Aldıklarımızı yerleştirdik. Ee, çok şükür dolaplarımızı doldurduk. Bu hafta sonu böyle güzel bir alışverişle geçirdik. Ee, elime geldiği kadar size hepsini çekmeye çalıştım. Hepsini de gösterdim. Şunu da göstereyim mi size? Bakar mısınız? Metro'dan dedim ya size mumluk aldım gidince gösteririm diye. Şuraya ben böyle tek mumlardan alıyorum böyle büyüklü küçüklü. Bu birazcık küçük geldi tabii ama şöyle en azından böyle şey kahve falan videosu falan çekerken de hem güzel durur dedim. <laughs> Bakın böyle bir şey aldım. Şimdi kruvazanlarım olsun. Ee, içlerini şöyle bir yarıp içine peynir, domates, yeşilliklerden koyacağım. Yanına çayla içeceğiz. İlk öğünümüz olacak. Saat üç buçuğa geliyor. Hatta bakayım saat üç kırk yedi. Akşama da e, menü olarak e, karnabaharımız var. Havuçlu karnabahar yapıp yanına e, makarna yapabiliriz. Belki böyle bir şeyler yapacağız. Neyse böyle kafamızda bir fikir var. Şimdi diyeceksiniz ki siz neden bu kadar sağlıklı bir alışveriş yaptınız? Onu hemen bir kısa özetleyeceğim size. Şöyle ışığı açayım. Bu arada yüzümdeki sivite bakın. Şimdi e, yani şöyle Kaan bayağıdan beri böyle uzun zamandan beri dikkat etmek istiyordu zaten. Sağlıklı beslenmeye biz geçmiştik. Ben zaten yıllardır çok elimden geldiği kadar hafta içi özellikle e, çok sıkı bir şekilde sağlıklı diyet yapıyorum, besleniyorum. Aralıklı oruç yapıyorum. Bugün de zaten aralıklı orucun yirminci saatinde falan şu an. Dibine vurduk yani bayağı. E, Aralıklı oruç yapıyoruz zaten ama bir yandan da böyle sağlıklı, böyle kendimize ağır gelmeyecek. Kaan da mesela yemek yedikten sonra ağırlık çöküyor diyor, şişkinlik oluyor diyor. Hani yani bir şeylerde bir sıkıntı var, değiştirmeye kararı, kararı aldık. Ben de Kaan'a zaten her zamanki gibi yeter ki böyle şeyler yapsın, ayak uyduruyorum. E, sattvikbeslenme denen bir beslenme sistemi var. E, internetten araştırırsanız zaten göreceksinizdir. Bunu, bu uygulamayı çok fazla kişi yapıyor. E, hayvansal gıda elinizden geldiği kadar yemiyorsunuz ama çok böyle sert ve net bir şekilde yapmama kararı aldık biz. Yani hani şimdi canımız mesela balık çekti. Dün balık yedik yani. Hani biz o kadar öyle et seven insanız ama sürekli sürekli değil. Mesela ben iki ayda bir, atıyorum üç ayda bir böyle canım böyle köfte çeker, et çeker. İşte atıyorum balık yemek istersin falan. Onlar tabii ki de okey. Mesela peynir, yoğurt da yok bu beslenme sisteminin içinde. Ama tabii ki de ben hafta sonları zaten bir tek yemek yiyoruz evin içinde. O yüzden hafta sonları en azından e, elimizden geldiği kadar yani bir mesela bir kahvaltı sofrası ben severim yani kahvaltı sofraları hafta sonları böyle, özellikle ben hafta sonları mesela hamburgerler, pizzalar yani coşarım, hiç sınır tanımam. Ama hafta içi çok sıkı bir şekilde diyet yaparak yani böyle sağlıklı beslenerek elimizden geldiği kadar dikkat edeceğiz. Sattvikbeslenme olayı bize çok uydu. Şu anda mantıklı geliyor bize ve iyi geldi, iyi hissettirdi. Ama dediğim gibi çok böyle birebir katı bir şekilde değil. Hafta içi katı bir şekilde, hafta sonları böyle relax ya da birisi geldiği zaman, bir tatile gittiğimiz zaman tabii ki de bence <clears throat> bence hani yani saygı duyuyorum vegan beslenen ya da işte atıyorum farklı stillerle beslenenler var. Bir şeyleri tamamen hayatından çık, hayvansal gıdayı mesela ya da atıyorum bakliyatları hayatından çıkartanlar var, sevmeyenler var. Bir şey diyemem ama bence insan vücudunun her şeye ihtiyacı var. Yani her şeyin bize bir faydası var. Yeter ki denge olayını sağlayalım. Her gün mesela protein, et, et alırsanız işte köfteler, yağlı yiyecekler olursa olmaz. Her gün bakliyat yerseniz, sebze, yeşillik yerseniz de olmaz. O yüzden bunu bir dengeye tutturmanız gerekiyor. Biz de bunun dengesini elimizden geldiği kadar sağlıyoruz. Hafta içi elimizden geldiği kadar ağırlıklı olarak yeşillik ve bakliyat tüketeceğiz. Hafta sonları tabii ki de sarkmalar olur, uyumsuzluklar olur, geç yediniz ve de atıyorum canımız köfteydi gidip köfte yiyelim olur falan gibisinden. Böyle bir beslenme şekli arkadaşlar. Kaan içeride yulafını yiyor. Ama ben kruvazan yiyeceğim. Yani yiyeceğim. <laughs> Eve böyle aldım ki hafta sonları ben çok seviyorum çünkü. Böyle hemen ısıtıp en azından arasına böyle bir bir şey. Kruvasanın tadını seviyorum. Yemeği çok keyif alıyorum. O yüzden şimdi onu yiyeceğim. Akabinde de sizinle beraber güzel bir günün menüsü yaparız. Bugün böyle market alışverişi, sabah uyanma, pazar rutini, ev rutini gibi bir video olsun istedim. Umarım böyle bir faydası da olsun istiyorum size. Böyle ilham vereyim, fikir olsun size de. Umarım keyifli izliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi tabağım hazır. Yumuşacık oldular. Ya o kadar güzel oldu ki. Şöyle göstereyim, bakar mısınız? Yumuşacık ve içleri de gayet güzel pişmişler. Şöyle bir tadına bakacağım da sizinle beraber bakalım. Şöyle.
Tamamdır, okey. Şimdi tepsimi alayım. Çayımı koyayım. Doğru. Televizyonun karşısına. Ben bir uyumuşum, bir uyumuşum dostlar. Vallahi. Dur şu televizyonu bir kısayım sesini. Türk filmi oynuyor ya. Şey, Kemal Sunal'ın eski filmlerinden. <laughs> Vallahi ben en son kruvazanı yedim kahvaltıdan sonra. Saat zaten böyle dörde falan geliyordu biliyorsunuz. Ondan sonra bir uyumuşum. Vallahi böyle çok iyi geldi. Şu an saat altı buçuk yediye geliyor. Ben uyudum. Bak hala uyukluyor petek. <laughs> Şurada yastığı yıkadık, biraz nemli, nemliydi. Kaloriferin üstüne koyduk biraz daha şey yapsın diye. Peteğe bakın ya. Vallahi ben uyumuşum. Kaan uyudu. Ondan sonra benim üstüme örtmüş, o uyanmış. Böyle bir pazar kestirmesi yaptık resmen. Çok iyi geldi. Uzun zamandır böyle evde böyle kendi kendime gündüz uykusu hiç yapmıyordum. Kendiliğimden uyuyarak. Kaan içeride yemekleri hazırlamaya başlamış, pişirmeye başlamış. Kokular geliyor mis gibi. Yemeğimizi yeriz, keyif yaparız. Sonra biraz duş falan derken klasik bir pazar günü olur. Vallahi çok iyi. Tam bir miskin pazar günü. <laughs> Bugün gözlerim nasıl şişmiş baksanıza. Bugün metrodan şu kurutulmuş domateslerden aldık. Biz bir dönem bunlardan çok alıyorduk. Biraz kapatır mısın aşkım şeyi? Bu kurutulmuş domatesler bizim şey zamanı ya. Ne zamanıydı aşkım? <laughs> Korona zamanında evde çıkmadığımız zamanlar hep aldığımız küp kesim olarak alıyoruz. Bunu gerçekten çok güzel oluyor. Bu makarnaya, pilava, salatalara attığınız zaman tadı da çok lezzetli oluyor. Şimdi Kaan bunları çıkarmış, salatalıkları aldığımız biraz nemliydi. Biraz kurusunlar diye böyle çıkartmış, buraya koymuş ve menülerimiz hazır. Bakın makarnamız burada. Bugün aldığımız tam buğday e, paketli olan makarnadan yapıyoruz. Geçen günden kalan şöyle nohut, nohutumuz var, biraz böyle döndürmüştük haşlayıp. Bir de karnabaharımız var bakın. Bol havuçlu. Ay durun şey oldu. Hı. Bol havuçlu karnabaharımız var. Bol havuçlu, salçalı ve soğansız. <laughs> Yemekleri soğansız yapıyoruz bu arada, bilginiz olsun. Makarnamız, menümüz bu şekilde yani. Gayet güzel. Yanına salata yapacağız mı?
Evet evet.
Salata koyacağız değil mi yanına? Tamam, okey. Bir de salatamız olacak. Akşamın yemeği bu şekilde. Petek nerede? Petek de burada. Kızım ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun anneciğim? Çok söyleniyorsun sen bugün ama. Bakayım. Ne var? Ne arıyorsun? Yedin mi yemeğini? Mamanı yedin mi? Sen de. Uykudan uyandı herkes. Gündüz güzellik uykusundan uyandı herkes. Ve yemeğimiz hazır. Karnabahar, makarna, salata ve nohut. Ve bitiremediğimiz kuş uçuşu dizisi. Ben de bu arada tut kendime döndüreyim. Bu şekildeyim. Maskemi yaptım. Duşlar alındı mis gibi. Tam bir pazar oluyor yani şu anda. Mis gibi de menü. Hadi bakalım.
Günaydınlar. Günlerden pazartesi ve sabah çok erken saatler. <laughs> Vallahi bu sabah bir uyanamadım. Ayılamadım, böyle kahvemi içtim. Biraz daha kaldı şu dibinde, onu da içeyim. Şimdi hazırlanmaya başlayacağız işe gitmek için. Ee, ne yapacağım? Dün kapatmadım videoyu. Dedim ki bu sabah da böyle devam ederiz. Böyle pazartesi sabah rutinime de size dahil etmek istedim. Sabah gördüğünüz gibi çok erken kalkıp şu modda terlik ve çorap eşliğinde çocukların mamasını verdim, Peteğin mamasını verdim. Onunla oynadık, dışarıya çıktı derken şimdi kahvemizi içtik. Git çıkmadan önce de e, bir yandan ne giyeceğimi düşünüyorum hala. Hava dışarıda soğuk ve hiç evden çıkasımız yok. Hiç evden çıkmak istemiyor bugün canım. E, Kaan'a yulaf lapası yapacağım. İşe götürecek onu. Şimdi güzel bir yulaf lapası pişirelim ona. İşe götürüp yesin. Akşamleyin de güzel bir menü planladık ama artık bu vlogu sanırım akşama bırakmam. Instagram'dan beni artık takip etmeye devam edebilirsiniz. Ev vlogunun, hafta sonu vlogunun dışına çıkmayalım istiyorum. Şimdi hadi gelin yulaflarımızı yapalım. Biraz da su ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tarçın atıyorum. Ben tarçını içine pişirirken atıyorum. Böyle üzerine sonradan olunca sanki çok çiğmiş gibi geliyor ve mideyi yakıyor. Bir, bir buçuk tatlı kaşığı yeterli oluyor. İçine muz doğrayacağım şimdi. Sonra direkt ocağa verip pişireceğim. Göz göz oluncaya kadar sonra kavanozu var. Kavanozun içine koyup işe götürmesini sağlayacağız. Bakın size göstereyim şuradan. Şöyle bir hal alıyor. Kokusu bile şimdiden mis gibi vallahi. Muzları da doğradık. Şimdi hepsini güzelce pişiriyoruz. Valla Kaan inanılmaz dikkat ediyor ve sağlıklı <laughs> besleniyor. Benim çok hoşuma gidiyor ya. Yeter ki iste diyorum ben. Ben diyorum sana pişiririm sabahları yulaf. Zaten ben de hafta içi öğ-, yani öğlen yemeklerimi özellikle çok böyle hani ekstra spor yapmayacaksam genelde böyle koca bir kase yulaf ve böyle yoğurtla, süzme yoğurtla falan tüketiyorum. İçine böyle işte kuru yemiş, kayısı, işte şekersiz granolalardan tercih ediyorum. Daha önceki videolarımda da göstermiştim zaten size.
Hem sabahları böyle yapması da kolay oluyor. Lapa kıvamını alıyor zaten. Kavanozunu da şurada yıkadım. Gösteririm size en son. Bir iki tane de hurma üzerine süsleyerek koyup bitireceğim. Zaten akşamleyin de yemek yiyecek. Bunu öğlen yediği zaman gayet de güzel tutacaktır. Ay uyanamadım. Bu sabah hiç canım işe gitmek istemiyor dostlar. Ne yapacağız? Bazen olur ya. Evden böyle çıkasınız gelmez. Bu sabah tam öyleyim ve hala ne giyeceğime karar veremedim. Ben normalde akşamları e, planlarım ne giyeceğimi. Aslında kafamda birkaç tane bir şey var ama bugün çok modum yok diye bir tane böyle uzun yün bir elbisem var. Altıma çorap, altıma da aglarımı giyesim var vallahi bugün. Böyle şey sıcak olasım var böyle ev modu gibi. <laughs> Size de oluyor mu böyle bazen? Ben de bu aralar biraz fazla oluyor gerçi ama neyse. <laughs> Havaların soğukluğuna veriyorum. Ve Kaan'ın yemekleri hazır. Bakar mısınız? Böyle kavanozda olan her şeye bayılıyorum. Biraz fazla yaptığım için iki tane kavanozda koydum. Bir kavanozu da böyle. İçine yulaf. Şimdi birazcık soğusunlar. Hemen ağzını kapatmayayım. Güzel bir şekilde paketleyip yanına koyacağım. Şimdi hazırlanmaya. Arkamda inanılmaz bir yağmur manzarası var. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bugün İzmir iyi bir şekilde yağıştı. Şimdi gelen az önce bir kargom var size. Hazır ofiste müsaitlik varken göstermek istiyorum. Kırmızı bir tane kazak aldım. Bu kazan bende gri rengi de vardı. Şöyle uzun, e, kol kısmı da şöyle şeyli geliyor. Geniş kol olarak geliyor ve uzun bayağı bakın. Şöyle bayağı bir kalça kısmını falan kapatıyor. Taytlarla, pantolonlarla, eteklerle güzel oluyor. Ben bunu böyle gri bir etek alıp altına böyle bir sonbahar, kış stili yaparak kombinlemeyi planlıyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz zaten bu kombini yapınca görürsünüz diye düşünüyorum. Kargomu da gösterdiğime göre artık bu videoyu burada sonlandırmanın zamanı geldi. Umarım keyifli izlediğiniz, severek izlediğiniz bir video ve vlog olmuştur. Ee, güzel bir pazarımızı birlikte geçirdik sizinle. Her zaman olduğu gibi yine benimleydiniz. Umarım seversiniz videomu. Diğer videolarımda ve vloglarımda görüşmek üzere kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.